Abi? Abi?
He, ne oldu?
Ne oldu? Niye daldın gittin öyle?
Ya daldım falan yok, oturuyorum canım, oturmak da mı yasak?
Ne bileyim, tatlını da yememişsin. Pek iyi alamet değil.
Höst, ne alameti kızım? Bu evde o herifin ismini almayacaksın demedim mi?
Abi onu mu diyorum ben ya? Tatlını yemedin diye diyorum. Bana bak, Esra Hanım'a mı yoksa takıldı kafan?
Ya bırak ya, ne işim olur Esra Hanım'la, ne takılacağım ona?
Hadi hadi anlarım ben, saklama. Ne oldu?
Ya bir şey olduğu yok. Şu doğum günü meselesi, hediye mediye, onu düşünüyorum.
Ne karar verdin peki?
Ya bir şeye karar vermedim işte. Hani diyorum Ekrem Bey'den böyle biraz avans alayım, gideyim kıza bir elbise alayım falan diyeceğim ama ne bedenini biliyorum ne de zevkini.
Bedelini ben söylerim ama bence yanlış yoldasın.
Yanlış yoldasın derken?
Yani bence pahalı bir şey alman doğru değil. Kız zaten zengin, istediği her şeyi alır.
Ha iyi, kız zengin diye ben oraya elim boş gideyim, ondan sonra diyeyim ki sen nasıl olsa zenginsin, istediğin her şeyi alırsın, ben bir şey getirmedim diyeyim, öyle mi?
Canım hediye verme demiyorum ki ben. Yani sadece fiyatıyla değil de manevi değeriyle kıymetli olan bir şey ver diyorum.
Kız ağzın bal yesin, ne güzel şeyler söyledin. Bak bu doğru işte, manevi bir şey olsun, kendimden bir şeyler katayım değil mi? Hem sonuçta kız da...
Tabii tabii. Kız sonuçta patronun kızı. Zaten sen de istemeye istemeye gidiyorsun.
Bana bak, sen benimle dalga mı geçiyorsun Kader Efendi? Oh!
Ne kaçırdım? Ne kaçırdım? Ah meydanı boş buldunuz konuşuyorsunuz değil mi? Hemen bana da deyin ne konuştuğunuzu, yoksa bir daha tatlı matlı yok size.
Kader, annem dedikodu istiyor.
Evet hadi.
Ee kızlar, yarın okullar açılıyor. Heyecanlı mısınız?
Aa, ne biçim soru bu? Tabii ki heyecanlıdırlar. Ay, şunların gözlerine baksana. Ateş fışkırıyor. Çalışma hırsıyla böyle aşkıyla yanıp tutuşuyor bu çocuklar. Ee, kolay değil, kolay değil hayatım. <laughs> Selin'le Leyla orta üçe geçtiler.
Liseye geçtik Aslı yenge.
Ne zaman? Ha, şaka yaptım. Tabii ki biliyorum hayatım. Orta üçe geçen Nazlı.
Ben beşe geçtim.
Ya ay bak sınamak için sordum. Aferin sana, biliyorsun. Sen bu zekayla üç seneye kalmadan o orta üçe başlarsın zaten, biliyor musun? Canım benim, aferin sana. <laughs>
Tabii tabii.
Ekrem'cim, bugün bütün gün ne düşündüm biliyor musun?
Ne düşündün?
Şimdi bizim bu canım yeğenlerimiz o kadar çalışkan ve zekiler ki bence ileride çok başarılı, böyle çok yüksek mevkilerde insanlar olacaklar.
İnşallah canım, neden olmasın?
Değil mi canım?
Ben Aslı ben, ben olacak mıyım?
Sen de olacaksın tabii bir tanem, ama şimdi kardeşlerinle ilgili konuşuyorum ben. Bence kardeşlerin ileride böyle çok yükselecekler. Çok çok önemli yerlere gelecekler. Çok meşhur olacaklar.
<laughs> Vallahi ne diyeyim Aslı'cığım, ağzından bal damlıyor.
Ay öyle hissediyorum. Ekrem'cim ne yapayım yani? Ay şunların tatlılıklarına, güzelliklerine bak.
Ay!
Ne oldu?
Yok öyle önemli bir şey değil canım. E, aklıma öyle birden doing diye bir fikir geldi şu anda hemen de.
Allah Allah, neymiş seni bu kadar heyecanlandıran fikir, anlat bize de.
Söyleyeceğim ama gülmeyeceksiniz, tamam mı? Şimdi böyle birdenbire aklıma geldi yani hemen şimdi. <laughs> Şimdi hayatım ben diyorum ki bizim canımız yiyenlerimiz böyle ileride hani çok meşhur olacaklar ya.
Ee?
E, o zaman da tabii millet böyle imza falan almak için peşlerinden koşturacak ya.
Ee?
E, ben diyorum ki şimdiden e, onların boş bir kağıda böyle imzalarını alayım.
İmzalarını mı?
E, evet imzalarını. Ay, ileride çok meşhur olunca böyle izdiham olur, kalabalık olur. Şimdi o oralarda yorulmayayım diye bir şimdiden almış olayım canım imzalarını.
Vallahi ne bileyim, nasıl istersen.
Kızlar, imzanın neden olduğunu anladınız değil mi? Hı hı. Peki verecek miyiz? Madem çok istiyor verelim bari.
Ee, vereceksiniz değil mi yengenize imza? Ha?
Tabii Aslı yenge. E yani bir ara veririz.
Bir, bir ara mı? Bir ara olmaz. Ş- şimdi verin. Sonra arada kaynar unuturuz filan, şimdi alayım ben imzanızı. Ee, aa, tesadüfe de bak. Ee, kağıtla kalem duruyormuş burada. <laughs> Şans işte, arasan bulamazsın. Şunu da hazır edeyim şöyle. Ee, al canım. Şu, şöyle alt tarafa doğru imzanızı atıverin sırayla.
Aslı yengeye sevgilerle falan yazayım mı?
Sakın sakın öyle bir şey yapma. Sen sadece imzanı atsan yeterli canım. Aferin canım, aferin. Hmm. İmzaları da aldık, servet bizim.
Hala gülüyorlar. Hiçbir şeyin farkında değiller.
Canım canım canım. Ah, resimlerinizi de isteyeceğim sonra.